Sizler için Adana'yı gezmeye devam ediyoruz. Tam Saat Kulesi'nin hemen yanındaki kapalı çarşıdayız. Her şehrin bir kapalı çarşısı vardır biliyorsunuz. Adana'nınki de burası. Sağ tarafımda şimdi gireceğim. Çok güzel renkli renkli tesbihler gördük. Adana erkeğinin vazgeçilmez aksesuarıdır tespih. Hadi gelin birlikte bir bakalım neler var neler yok. Biz tespihlerinizin rengine vurulduk, öyle söyleyelim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, biraz bahseder misiniz? Adana erkeğinin az önce söyledim girerken vazgeçilmez aksesuarıdır tespih. Nasıl gidiyor işler? Değerli taşlar rağbet görüyor mu? Yoksa tespih satışları ne durumda? Yeni neslin tespihe bakış açısı nedir?
Yani tespih geçmiş atalarımızdan beri devam eden bir kültürümüz aslında.
Hı hı.
Osmanlı'dan özellikle itibaren de halen de e, devam ettirdiğimiz bir gelenek.
Hı hı.
Yani Adana'da sadece erkekler değil, bayanlarda da var olan bir alışkanlık bu aslında.
Kadınlar tespih çekiyorlar mı?
Aynen burada her, her zaman değil.
Yani normal hani bu dua etmek için edilen tespihten bahsetmiyorum.
Normal bazı hani bayanlar dahi kullanıyor bunları. Doğal taşlı olanları var bunların özellikle.
Hı hı.
Bayanlar daha çok doğal taşa yöneliyor.
Evet, kadınlar doğal taşı çok severler.
Aynen. Ama genelde erkeklerimizin kullandığı değerli e, Litvanya, oltu taşları dediğimiz ya da kehribar dediğimiz.
Biraz böyle bakalım mı hani neler var neler yok diye.
Tabii.
Bu arada isim neydi sizin?
Olur. İsmim Şehmus.
Şehmuz Bey, e, baba mesleği falan mıdır yoksa sonradan dahil olduğunuz bir meslek?
Yok. Aynen sonradan. Sonradan meslek.
Peki böyle birkaç tane hani değerli olanlarından şöyle görsek, e, en çok e, rağbet gören, bu değerlidir, pahası da fazladır dediğiniz tespih hangisi?
Tamam. Şöyle göstereyim ben size. Şu tarz birinci sınıf Erzurum işlemeli taşlarımız var.
Bakınız, Oltu taşı Erzurum'un Oltu ilçesinin de adını aldığı ve taşın çıkarıldığı yerdir ama Adana'da da oldukça rağbet gördüğü için özel tesbihler e, burada da mevcut.
Aynen. Genelde bir kısmı da ithal. Damla kehribar dediğimiz tespihlerimiz var.
Şöyle koyayım. Ha, kehribar. Tesbihte en sevilen hafiftir bir de değil mi? Yok gibidir elinizde kehribar.
Aynen. Çekimi güzeldir. Onların kolyeleri de var, bileklikleri var. Genelde bu bebeklerde diş ağrısı, ateşe karşı kullanırız.
Evet. Böyle e, diş çıkardıkları zaman çocukların tükürükleri e, böyle göğüslerine falan gelir.
Aynen. Aynen. A
E, kehribar o e, ağız salyasını engelliyor diyorlar.
aynen. Aynen.
Doğru mu?
Aynen. Yani genelde böyle bir şey var.
Yani böyle inanılıyor tabii.
Aynen. Yani böyle bir şeyimiz var.
Benim de çok e, bunu deneyen arkadaşlarım var bu arada. Eğer yeni bebeği olan hanımlar varsa, bilmiyorlarsa bir kez daha söyleyelim. Bakın, kehribar taşı tespihte kullanılır ama çocukların böyle boyunlarına, özellikle diş çıkarmak üzere olan bebeklerin boyunlarına kehribar taşı dizilir ki e, dişlerini çıkarırken hem e, daha rahat olsunlar hem de o biliyorsunuz çocuk, bebeklerin çok fazla salyası akar diş çıkardıkları zaman, işte o salyayı engellediği söylenir. Deneyen arkadaşlarım var. Bence siz de bir deneyin. İşe yaradığı söyleniyor. Bir de şöyle Adana erkeğinin tespih, yani niyeyse böyle mesela tespihi görünce e, Adanalı erkeklerin ve vazgeçilme, bak bana da böyle bir geldi şu an duygusu, hissi.
Tavsiye ederim. <laughs> Yani Adana'da bu kültür. Hatta Türkiye'nin en büyük yani bu konuda oturmuş yeri yani tespih konusu, tespih kültürü.
Evet evet.
Her ne kadar Erzurum'un Oltu ilçesinde çıkartılsa bile, orada işlense bile ama e, asıl başkent burası yani.
Aha. Başkent burası diyorsun.
Aynen.
Bir de böyle asınca inanılmaz da rengarenk durmuyor mu? Böyle dekor gibi olmuş e, adeta duvarınız. Peki şeyi soracağım. E, aşağıda tam konuşurken bölündü. E, gençlerin ve yeni neslin tespihle ilişkisi nasıl?
Yani genelde bizim bu kültür meselesi olduğu için anadan, yani babadan kalma, dededen kalma, hatta bazen de bunlar e, çok çok eski yüz yıllık, iki yüz yıllık tespihlerimiz var.
Hı hı.
E, bunlar e, miras gibi kalmış gibi kaldığı, kaldığı için gençlerde de ciddi bir rağbet var.
Miras gibi kalır değil mi?
Yani var var.
Böyle isim falan yazdırmada devam ediyor mu benim özel tesbihim diye?
Hatta şu an mesela bayanlarda saç telinden yapılıyor.
Nasıl?
Bunlarla yapan çalışmalarını yani yapanlar var.
Saç teli.
Saç telinden tespih.
Tesbih yapılıyor.
Aynen.
İlk kez duydum.
Teçhinin üzerine dökülür. Özellikle bayanlar hani erkek sevdiği erkeklere hediye etmek için kendi saç telinden kesip veriyorlar.
Ha şimdi tamam, şimdi ben de oturdu. Ee, hatun kısmısı efendim kendinden bir şeyleri mutlaka adamın üzerinde görmek ister. Yüzükle başlar, tesbihle devam eder. <laughs> O yüzden o e, tesbihlerin üzerinde kendi saç tellerini.
Aynen öyle. Aynen. Kendi saçlarını vererek tespih yaptırıyor.
Ama çok da duygusal bir şey bu.
Yani.
Anlayana tabii.
<laughs> Aynen.
<laughs> Anlayana. Bu arada benim tesbihim de yani al beni boynuna tak diye adeta.
Yani bunları biz duvar aksesuarı da kullanıyoruz. Bir takım e, e, <laughs> e,
Duvar aksesuarı demeyeydin iyiydi. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Ama yani ben kendimce böyle bir şey yaptım.
koleksiyoncularımız var.
Ha, doğru.
Bunlar da artık bir alışkanlık, bir bağımlılık gibi. Yani e, aşağıda şeylerimiz de vardı. Onları da gösterdim ben size.
Aynı bunlar da kehribar mı bu arada?
Aynen damdaki var bahsettiğimiz aşağıdaki genelde genç yani bebekler, çocuklar için.
İşte bebekler için bahsettiğimiz kehribar taşından olan dediğimiz o tesbihler bunlar.
Aynen.
Ee, bebeklere çok iyi geliyor. Diş çıkarmak üzere olan bebeklere. Bunların uzunları da var. Kehribar taşının da rahatlattığına inanılır zaten. Evet, çok güzelmiş hepsi.
Aynen. İşlemeli. Onlar birinci sınıf yani işlemeli.
İşlemeliler var. Ah ah, çeşit çeşit.
Deve kemiklerinden tarçın kokuyor mesela elde şey yaparsınız zaman.
Hangisi? Bu mu?
Şuradaki mesela kap
Bana bir gösterir misin lütfen?
şöyle vereyim.
Şu.
Aynen.
Tarçın mı kokuyor bu? Aa, hakikaten tarçın kokuyor. İşte bir tek size kokuyu yollayamıyoruz. Keşke duysanız alsanız bu kokuyu. Bu tarçın ağacından falan mı yapıyor? Nasıl veriliyor bu koku buna?
Tarçın sıkıştırılıyor. Presleniyor içerisinde. Şeklin içerisinde.
Ha. Ve asla kokusu gitmiyor dolayısıyla.
Aynen elde çektikçe bol bol. Yani bir süre sonra da.
Vallahi tarçın koktu ellerim. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Haydi gidelim.